Zeyo kanalında hepinize merhaba arkadaşlar, ben Zeynep. Bugün sizlerle efsane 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 ve efsane bir videoya sizlerle beraberiz. Bugün yanımda ablam var. Bugün çok güzel bir e, akımı yapacağız. Hani birisi gözünü kapatıyor, birisi kulağını falan kapatıyor, diğeri de ağzını. Biz de ablamla bu şekilde sufle yapacağız, değil mi?
Burnumdan sümük akıyor. <laughs>
İğrençsin. Ben de şarkımı açmaya başlıyorum. Sen beni görmüyorsun, ben de seni duymuyorum. Tamam mı?
Ok.
Tamam bak şimdi bekle. Ee, sufle nasıl başlanıyor? Aa, elim amına koydum aptalı. Başlayalım artık. Ya şaka mısın? Ne? Daha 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 videoya bile başlamadık. Ha, gülme. Evet arkadaşlar, ablamın gülmesi geçtikten sonra başlıyoruz. Ee, şey ilk önce ne koyacağız şu kaba?
Yumurta.
Bekle. İlk önce ne koyacağız? Yumurta.
Yumurta.
Ha ok.
C.
Al kır.
Ya.
Bekle.
Buzdolabında mı kıracağım?
Black
Buzdolabında mı kıracağım?
Black
Buzdolabında mı? Zeynep sus, iğrenç oluyor öyle video. Sessiz ol. Zeynep!
Ha.
Sus.
Karıştırayım.
Hayır.
Ne? Ne ne? Elini mi yıkayacaksın? Yıka elini.
Dur.
Turşu şimdi ne ekleyeceğiz?
Şeker.
Ne?
Ee,
Bekle.
şeker. <laughs> İkide bir itme itme. Şeker.
Şeker mi? Bekle. Kaç çay bardağı?
Bir.
Bir tane koydum, yeter.
Evet.
Karıştır.
Bir dakika.
Şunu mu arıyorsun, bu mu?
Ha, aynen.
Ok.
Al bunu.
Ver.
Şunu çöpe atayım ben.
Neyin sıvısı?
Şimdi bir şey diyeceğim. Ee, ne kadar çırpacağız? Yani şey, nasıl bir kıvama geldiğini ben sana nasıl söyleyeceğim?
Çok.
Oh.
Arkadaşlar bu kız kafayı yemiş. Dislike atabilirsiniz. Ee, ya.
Ne?
Ee,
He? Süt?
hayır. Yağ. Yağ.
Su?
Hayır, yağ yağ.
Ya? Yağ. Ha. Şey, bir çay bardağı yağ mı?
Evet, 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 evet. Cahşel bitiyor.
Bir çay bardağı sadece değil mi?
Evet.
Ekledim bir çay bardağı. Gel şuraya. Buradasın. Aa.
Ellerin çok soğuk. Şarkını değiştir.
Ne? Turşu. Uçmalı kaçmalı şarkılar açayım biraz kendime ya. Kışlarıma gözüme çok yakışır. Bebeğim yılan bana çok yakışır kafam. Karışık kafam iki bilesin.
Zeynep sus sus. Bir anlamaya çalışayım, sus.
Canım abla seni çok seviyorum. Öpeyim mi bir kere?
Hayır.
Bir kere.
Hayır. Duyuyorsun.
Ver biraz ben karıştırayım. Görüyor musun ya, harika yapıyorum.
Lütfen vermek istediğim yapamam yapamam. Bana sormak istediğim.
Yemin ederim ben bu sporu yapıyorum. Çok güzel yapıyorum. Kanalıma abone olmayı ve videolara like atmayı unutmayın.
Sus sus.
Kanalıma abone olmalarını söyle.
Dislike.
Duymuyorum ama görüyorum ben.
<laughs>
Hain bir ablaya sahibi.
Tamam. Ee, e, süt. Süt.
İçki mi içeceğiz?
Hayır geri. Süt süt süt.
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 Kaç bardak?
Bağırma bağırma. Öf, bırak bırak.
Kameraya görün. Kaç bardak?
Bağırma.
Kaç bardak?
Bağırma. Ee, bir bir.
Turşu kaç bardak? Su bardağı mı çay bardağı mı? Direkt bardağa döküyor.
Çay. Çay çay.
Okey.
Ha tamam tamam.
Gö döveyim mi?
Pardon. <laughs> Tamam.
He?
Evet dök dök.
Sözde sen karıştıracaktın bir de işi bana.
Ver.
Ben şarkı değiştireceğim ya. Sokaktan geldiğim için zaten bu kadar üstüme.
Un.
He?
Un.
Un. Kaç bardak?
Ee, iki.
Su bardağı mı?
Hı hı.
Çay bardağı?
Evet. Ben şu an bu şeyden kulaktan şarkı diyorum size olabilirsiniz. Gözüm vardı.
Anca yargılarlar.
Önce yargılarlar. Bizi anlamaz onlar çünkü hokkabazlar, bizimle anlaşamazlar, korkaklar onlar.
Bizi anlamaz onlar çünkü hokkabazlar.
Susturmazlar.
Bekle bekle bir ben.
Hayır tamam sen koy.
Tamam. Ati muti tas tas ben ne kadın duyun beni anlamazlar onlar.
Eti buti tas tas.
Ülkecemez bizi anca yargılarlar. Döverim seni.
Gör bak oluyor mu? Bak bak.
Biraz daha mı koyayım?
Hayır hayır.
Bitti mi o?
Ee,
Yemin ederim ablamla
kabartma. Kabartma nerede?
kabartma tozu.
Hı hı.
Hepsini mi koyayım?
Evet.
Çok şişmez mi?
Hayır. Dur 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 dur. Dur.
Yemin ederim bir şey diyeceğim. Ablamla biz normal hayatta anlaşamıyoruz. Bu videoyu nasıl çekiyoruz biz de bilmiyoruz. Mükemmel bir abla kardeşiz değil mi?
Yani.
Ben bir şeyler diyorum ama kendi ne dediğimi anlamıyorum.
Ee, Kakao. Kakao.
Koku kops. <laughs>
Hayır ya üf. Kakao.
Kakao ne kadar?
Ee, kakao e, koyu kıvamını alacak kadar.
İki yemek kaşığı atayım.
E, at bakalım.
Bence.
Al.
Kafama göre takılacağım. Bak alt taraftan bakma, kapat. Görüyorum ha, videolarda görünür.
Bağırma bağırma. <laughs> Sanki o video çeken kişiler e, hile yapmıyor.
Ne diyor bu kız?
Güzelce karıştır. Çalış köle çalış.
Ee, daha mı yoksa yeterli mi?
Ha?
Kakao.
Ee,
Koyuyor, koyalım mı buraya?
güzel iki yemek kaşığı koydum. Kıvamını alıyorsan karıştır.
Tamam.
Ver bir dakika. Bir dakika ver. Bak döverim seni abi, hile yapma ya.
Tamam, <laughs> tamam, tamam hadi.
Kalbimi kırıyorsun.
<laughs> Zeynep.
Tamam, karıştırmaya devam et ha.
Buzdolabına mı koyacağız?
Ne?
Yok bir şey.
Ne arıyorsun?
Ne var? Koy e, buraya başka bir şey koyacak mıyız?
Bekleyeyim. Bekle bakıyorum. Ee, iki yumurta koyduk.
Hı hı.
Pardon, bir yumurta. Şeker, süt.
Hı hı.
Süt koymadı, koyduk. Koymuşuz.
Var mı? Koyduk. Evet.
Sıvı yağ, un, kakao, kabartma tozu, vanilin. Biz de vanilin yok, fakiriz.
Yok, gerek yok, haydi.
Ee, kakaolu fındık. Şeker koyduk mu biz? Koyduk.
E koyduk.
Koyduk. Bence vanilin olmadığı için biraz daha koyalım mı?
Hayır, yeter. Var mı? Burada var mı şeker? Şeker.
Ne?
Şeker.
E var biraz daha.
Var mı? Tamam. Burada burada.
Var var.
Tamam, ha yok yok koyma, tamam.
Bence bir yarım koyalım.
Hı hı hı.
Ok. Benim gönlüm sarhoştu.
Zeynep.
Yıldızların altında var.
Bak oluyor mu?
Abi YouTube videosu benim, sana ne oluyor? İstediğim gibi konuşurum.
Oluyor mu? Oluyor mu?
Ne? Karıştırayım.
Oldu mu?
Şeker mi koyacağız?
Of.
Ne yapacağız? Duymuyorum ki, sinirlenemezsin bana.
Dur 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 dur.
Tamam bekle.
Bu
Ee?
oluyor mu?
He, oluyor mu olmuyor mu diye soruyorsun bakayım.
Oldu mu?
Bakma. Çok güzel oluyor.
Tamam.
Tadına bakayım bekle. Oo, çok iyi. Sağ yıldızların altında.
Bir.
Bence kıvamı oturdu. Ee, biraz daha karıştır. Şimdi e, her şeyi ekledik değil mi?
Sen bana boşuna yirmi beş liraya gittin, kakao aldırttın. Yetti de arttı kakao. Ben yirmi beş liramı alıyorum.
Al.
Ne dediğini anlamıyorum ama videoda bakacağım. <laughs> Şöyle bu arada e, size çikolatalarımızı göstereyim. Çikolatalarımız çok güzel. Güzel güzel tatlı çikolatalarımız. Bu da en büyük aşkım. Şimdi arkadaşlar e, çok güzel yaptık. Size şöyle kıvamını göstermem gerek. Dökülür diye korkuyorum. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Yani hepsi benim sayemde oldu. Şimdi döküm kısmına geçip şimdi döküm kısmına geçip geliyoruz. Arkadaşlar şimdi şöyle çikolataları koyuyoruz. Tabi burada sufle yaparken yasak kalma izlemezsek olmaz.
Sus bir dakika. Sus sus, diziyi anlıyorum, sus.
Tabi bu şekilde etraf mahvoldu ve bulaşık tabii ki de bana kaldı. Bunu buraya koyduk. Sonra tadım testine geçeceğiz tabi. Şöyle göstereyim.
Açma Zeynep.
Şurada da iki tane var. Evet arkadaşlar, tadım testine geçeceğiz. Şimdi size sufleyi şöyle göstereyim. Çok güzel oldu. Merak ediyorum tadını açıkçası. Akışkanlığına bakalım. Çok güzel. Her şey reklamlardakiler gibi değil. Nutella koyduk, beyaz çikolata koyduk. Bitter çikolata falan koyduk. Baya güzel olmuş tadı. Kazağıma damladı. Şimdi şöyle söyleyeyim, videolar videoyu hani karıştırma kısmından sonrasını net çekemedim. Çünkü ablamla biraz kavga edip tartıştık, oraları çekemedim. Videoda anlarsınız. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Öptüm, bay bay. Şuradan da TikTok hesabıma TikTok hesabımı takip edebilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.